Ne okuyorsun enişte? Bildiğin duaları.
Bildiğim duaları okuyorum, sen okutum sana oldu o zaman.
Enişte biraz geçmişten bahsedersen seni videoya alıyorum. Avradı nasıl aldın? Kaça aldın? Başlık verdin mi?
Ne başlıyor?
Yani başlıksız mı aldın ablamı?
Biz, biz, biz Urfalı mıyız, Siirtli miyik, Bitlisli miyik, başlı gayret.
Cidden sen para vermedin başlık.
Yok vermedim.
Vay benim babam vay. Hırpı babam.
Beleş.
Hırpı.
Vallahi.
Beleş vermiş.
Sen ne verdin?
Ney?
Sen ne başlık verdin?
İstedi otuz bin lira.
Verdin mi?
Tevfik Mavruk istedi otuz bin.
E, ne verdin, verdin mi? Sen verdiysen eşeğe çekmişsin.
Ben. He?
Sen vermişsen otuz bin.
Eşya için vermiş.
Yok yok.
Ne yaşasın ki?
Eşya için vermiş.
Sonra dedi ki rahmetli kaynanam dedi bizim için on bin düş. Ee, Mustafa İdeci de dedi ya on bin de bizim için düş. Ben dedim tamam tamam. Yani aldım mı almadım mı hatırlamıyorum ama böyle bir mevzu oldu. Yani sen şimdi bu güzel ablamı bedava mı aldın?
Ben bedava aldım. Bana aşık oldu.
He.
Peşimi bırakmadı. Ben de aşık oldum. Aşk her şeyi yıkar.
Vah vah vah.
Her şeyi yakar aşk.
Abo.
Nerede gördü seni sana aşık olsun?
Abla. Bunlar.
Yok babam yok, yalan.
Allah Allah rahmet eylesin
Maval günah boynuna.
Gör, görmedim ki.
Fethi.
Fethi.
Fethi İstifli.
Fethi mi verdi? Ee, annemin dayısı.
Ha.
Vay be.
Yazıya gitmişler bunlar.
Beraber, beraber gittik tarlasına, pamuk açma zamanıydı.
Tarla gör.
Tarlası vardı tren hattının dibinde Fethi'nin orada yirmi beş dönüm.
He.
Onu bakmaya gittik, bakayım toplanır mı toplanmaz mı? Dönüşte Fethi dedi ki de gel yeğenimin yanına uğrayak.
Aşağı diyenin yana.
Ha. Uğradık. O, o sebep oldu işte.
Kızı gördün.
Beni görmüş, ben de karpuz
Kızı gördü.
Allahsız hain.
kesmişim.
Hain. Gizli gizli.
O haram olsun, ben zannettim bu adam evli o zaman.
İri yarı ya maşallah.
İri yarı bayağı şey vardı.
Tam yirmi yedi yaşındaydı o zaman.
yirmi yedi yaşındaydın. Ha. Ablam da kırk iki, elli sekiz, on altı.
Ben on altı yaşındaydım. Kendi kendine oldu bitti Ufatır.
Aynı. Rüşen de, Rüşen de Sermin yengemi on iki yaş geçer.
Ufatır. Ya Ufatır da otuz yaşındaydı kendi, otuz. Bakma.
Yok canım ne yoktu.
Baban dedi nüfus kağıdında.
Baba baba bakma ben yirmi, yirmi sekiz yaşında evlendim.
Üç sene seni seni küçük yapmışlar.
Baba baba bakma babam da manyak biriydi.
Üç.
Baba baba.
Dedi ben askerden geldikten sonra nüfus kağıdını çıkardım.
Ama askere geldikten sonra mı?
Ha.
Baba askerden geldikten sonra dedi nüfus.
Ha. Tutturmuşum bir yalan kelime baba baba baba.
E tamam tamam küçük görünüyorsun zaten.
Eniştem bu yaştan sonra yalan mı söyleyecek?
Vallahi billahi.
Adam yirmi yedi yaşında bak. Bak eniştem turp gibi, bak sana bak.
Sen hıfırlamışsın.
Vallahi vallahi bitmişsin. Yani seni var ya, seni iyi kahrını çekmiş bu adam.
Bitmişim ya. Ben de hizmetçiyim, geldim gelene hizmet.
Sen, sen bir an evvel geber git, öl git. Annen baban seni çağırıyor. Bu zavallı da şöyle el ayağı düzgün.
<laughs> Allah yساعدنا. Neyse.
Allah, Allah etmesin onu.
Çok mu seviyorsun ablamı?
Vallahi, vallahi çok seviyorum. Vallahi şimdi bana zehir katsa ölsem bile gene affederim.
Allah Allah. Peki e, ablamı aldattın değil mi?
Bir kere, bir kere, bir kere.
Bir kere. Yalnız bir kere. Hayır.
Eğer
Şanımız, şanımız şey.
eğer ondan başka aldattıysam Allah benim canımı alsın.
Herkes daha
O da nasıl oldu?
<laughs> Ha.
Bak, traktörle Mersin rafinesinde
Evet. Mersin'e, he.
toprak çekiyorduk lojmanları çekmek için.
He. Evet.
Benim bir asker arkadaşım vardı, kebapçıydı. O da kebapçı da gelen evinin karşı karşı karşıya.
Evet. He.
Kebapçıydı. Dedik bir gidelim bir çiğ köfte yek falan. Yedik içtik.
Seni aldattı, kandırdı.
Dur.
Dur hele. Allah yardım eylesin.
Kebapçı dükkanı şu, genel evin kapısı bu.
He.
طيب.
Evet.
Şöyle böyle namusu bak. Dedik bir, bir çıkak bir gezek. Benim gözüme bekarken kullandığım Adana'da bir Mersinli Fatma vardı.
He, evet. Onu gördü.
Gözüme ilişti.
Allah Allah.
Bak, ikinci katta çıktık. İşi bitirdikten sonra merdivenden inerken ne var ya, sanki birisi benim, benim yüzüme bir, bir tükürükten bir kürek ateş salladı sanki.
Evet. Tükürdü. Allah Allah.
Ondan sonra tövbe haram olsun. Dedim ulan tövbe.
Başka aldatmadın. Ya maşallah maşallah. Vallahi enişte kusura bakma ama mesela Rüşen abime söylesen zavallı der.
Yüz
<laughs>
Ya Ruşen abine sıçayım, Ruşen abine ama şimdi ya.
Ee, Ali abim de pek fıs.
Ya o yapmamıştı.
O yok, Ali abime inanmıyorum.
Ulan ben niye anlatayım, benim, benim kucağımda Katarina gibi bir kadın varken niye ben anlatayım?
<laughs> Şimdi, estağfurullah, estağfurullah.
Ben köpek miyim gidip sağa sola, köpek miyim gidip sağa sola avratların kokusunu alayım?
Evet, ha, evet doğrusun.
Ya Allah.
Hiç yani insan biraz kayınbabasına çeker. Yani <laughs> Allah rahmet eylesin, babama çeker çeker.
Allah etmesin. Allah rahmet eylesin. Benden taraf makamı cennet olsun.
Amin, amin. Hepimizden taraf. Yani velhasıl şanslı bu Aliye, şanslı. Bu Aliye var ya bu Aliye. Ha, öyle öyle yere bakan, yürek yakan.
Şimdi ya, şimdi ya sor bakayım bir tokatımı yemiş mi?
Yememişler mi?
Bir tokat vurdu ben sesine.
He?
O da başka haram olsun tabi. O da geldim burada balkonda avrat gibi ağladım. Niye vurdun diye.
Elini öpeydin, ayağını öpeydin.
Şimdi ben şimdi öperim. Ben şu ayağını öpeyim lan. Şimdi öperim.
Diyor. Olmaz. Başka zaman. Ve şimdi ayağında çorap var, ayağı kirli.
İstersen ayağında bok olsun, gene öperim.
Vallahi kalan öyle değdi mi bana ben ne, nefret ediyorum.
<laughs>
E, o kadar ben tiskinmişim.
Heh. Bak ablacığım bak.
Adama dua ediyorum, intizar ediyorum kalan bana yaklaştığı zaman. Günahkar oluyorum.
Merhaba dediğimiz zaman ne sövme kalıyor ne beddua kalıyor.
Diyorum Allah seni görmüyor, beni görmüyor, yeter yaşadık. Öyle diyorum kalan.
Ha. Abla elli sene oldu mu?
elli beş. Çok yeter.
Maşallah, yarım asır.
Dur bakayım. elli sekizde evlendik.
Yarım asır. elli altmış de altmış iki bin kırk, iki bin on elli, iki bin on dört elli altı. elli altı sene abla.
elli sekizde evlendik.
elli sekiz, elli dokuz, altmış, hatta elli yedi.
Biz gelin gel.
elli sekizin elli sekizin birinci ayı.
Hülya doğdu Hülya. Ben gelin geldim, Hülya doğdu.
Hülya kaç yaşındaysa evlilik hayatınızda bu kadar.
He.
Ha.
Aha. Annemden, annemle beraber doğurdunuz değil mi?
Fuat'ı, Fuat Gülcan'la.
Ha. Gelip gidiyor mu Fuat?
Onun şeref arasıcım. Geliyor köpeklerle rakı içiyor burada, demir ki abla, ablam var yanına geçeyim.
Ya bazı gün
Ha.
Dümbük pezevenk.
işte demek ki oturuyor, fazla otur.
Köpek, köpek köpeği bulur.
Bak bu,
Evet.
Adi adi bulur.
bu Yücelgil de
Doğru söylüyorum. Ben ona katılıyorum.
Ha.
Yani böyle bir atasözü var. Hacı Hacı Mekke'de, itidi tekkede.
O götüren Sefa nerede bir dümbük şerefsiz götüren varsa etrafına toplamış. Geldiler burada toplanırlar, rakı içerler, götürürler. Onu,
Neyse başka bir şey konuşak. Siktir et onu.
onu da şerefini içeyim.
Şimdi bak enişte ben seni ka- kameraya alıyorum. Hatıra bu. Yani e, şöyle geçmişten güzel şeyler anlat. Mesela ben sizin ailenizde e, kulağı çınlasın Zeycan'ı çok severim.
işte
Zeycan benim yani ilk yeğenlerimden
ilk yeğenlerin o da
Vallahi Nazım şimdi bizim varımız yoğumuz bir zeycan var. Haftada bir iki sefer gelir, haram olsun bir dakika oturmaz.
gelip gidiyorum.
Temizlikten başka. Lan otur otur otur.
Allah razı olsun.
Şey, ha?
Çiğdem'den ne haber?
Şuradan vallahi oldu ki yok, telefon yok arada.
Çiğdem'den ne haber?
kendi halinde bazı telefon ediyor.
Tabii.
Bir şimdi görüştürürüm seni.
<laughs> Arada telefon ediyor işte, çok şükür iyiler şimdi.
Zeycan gelmediği hafta telefon eksik olmaz. Şimdi telefon eder.
Ha, arar. Arar değil mi?
Arar.
Arar he.
Allah razı olsun. Allah onu
Ha.
Düşür.
Allah iyilerini eksik etmez.
Allah
evet
Kö kötülere de ıslah etsin.
düşürmesin işte.
düşürmesin. Amin.
Evet.
Allah onu dedim dedim ne diyeyim ne diyeyim ne diyeyim.
He.
Allah düşürmesin.
Evet.
Allah kendinden başka kimseye muhtaç etmesin.
Şimdiki insanlar ilaçla, doktorla çocuksuz kalmıyor.
Amin.
O da çocuksuz kaldı.
Evet.
Evet.
Kendisine, kocasına çocuk yakışırdı ama ne bileyim yanaşmadılar tüm bebeğe.
İyi vallahi yakışırdı.
Yakışırdı evet.
Çocuk iyi yetiştirmesini bilirlerdi.
Şerefi ben aldım.
Şey, ben inanıyorum ki Ferit olsun, Zeycan olsun, çok iyi anne, çok iyi baba,
Evet. Evet.
Ha vallahi.
çok iyi dede, çok iyi nene olabilirlerdi.
Evet.
Allah.
Olurlar da işte. Ben işte diyorum ona üzülüyorum ama ne yapalım? İş işten geçti. Şimdiki adama diyorlar ki dölün yok. Kadına diyorlar yumurtan yok. Yine ilaçla milajla çocuk sahibi yapıyorlar.
Peki bir yetim metim bir şey alamadılar mı? Yeni doğmuş bir bebek.
Almadılar.
Ne, ne yapacaklar evden gelen çocuğu?
Ya çocuk, çocuk evin meyvesi, evin direği.
Tabii çocuk gibi var mı?
E, evden gelen çocuğun hayrı mı olur ya? Senin, senin çocuğun hayrı olmuyor.
Aman oluyor vallahi.
Elden gelecek çocuk mu hayrı olacak?
Vallahi elden gelen çocuk da oluyor.
Ha.
Öyle demeyin işte.
Ama
Vallahi billahi enişte haftanın bir günü Esergil'de kalıyoruz. Bir günü Selimgil'de kalıyoruz. Sanki cennetteyiz.
Tabii.
Yani biz zoraki gitmiyoruz. Çocuklara soruyorum. Diyorum ki çocuklar, ee, biz size misafir gelmek istiyoruz bir günlüğüne. Kabul eder misiniz? Tabii diyor baba, o ne demek? İşte e, torunumuzdan oynuyoruz. İşte böyle kameraya alıyorum.
Oh ne güzel.
Efendime söyleyeyim, para harcatmam onlara. Ben e, gittiğim zaman e, mesela e, rakıyı ben alırım, kebapları ben söylerim,
ya o senin hakiki çocuğun.
Oh.
tatlıyı ben söylerim.
Oh böyle babaya kurban.
İnan abla, torunlarımın hepsi her doğduklarında bir cumhuriyet altını.
Hı. Oh.
Her doğum doğum yılında e, ne derler e, doğum günü değil mi?
Bir hediye. Evet o.
Bir cumhuriyet. Şimdi e, şey geliyor, adı neydi? Miray'ın doğum günü yirmi dokuz Kasım. Dün bir kenara koydum. Dedim beş yüz seksen mi beş yüz seksen beş lira dedim. E, nenesi dedi ki bir de bot alacağım dedi. Dedim yüz elli lira da bot olsun. yedi yüz elli lira. Bir kenara koydum. Niye? Ya abla vallahi ben, ben zevk alıyorum.
E tabii.
Ulan tabii torundan zevk almazsan kimden alacaksın ya?
Ben, yani Aslı da işte böyle bazen diyor ki işte çocukların çocuğu tatlı gelir. Ya diyorum ya zırvalama zırvalama. Hepsi benim için.
Aynı çocuk.
Batır elimin hangi parmağıma batırırsam batır canım acır.
Evet. Ha, ne istiyorsunuz diye.
Yani öyle bilmiyorum.
Öyle.
Bir hafta haftanın bir günü Esergil'de kalıyoruz. Tabii her hafta değil ha.
Ha, arada bir hafta.
İşte diyoruz lan gelek mi? Onlar da zaten yani Selim olsun olsun baba gelmiyor falan filan.
Evet.
Gidiyorum. Rakı götürüyorum. Bira içene bira götürüyorum. Çocuklara harçlık veriyorum.
Daha ne?
Vallahi abla işte cennet bu.
E, çok, çok iyi ediyor.
Allah bereket versin.
He.
Allah herkese nasip etsin.
Enin, enin sonu senin varlığın çocuklarına kalacak ama iş ki çocuklar seni sevsin.
Herkese.
Böyle baba sevilmez mi Nazım Murat'ın dediği gibi? Keşke Nazım gibi babam olaydı diyor o gün.
Vallahi abla. Çocuklarım seviyor beni.
Seviyor ha.
Ben biliyorum ben yani ben insanın ruhunu bilirim.
<laughs>
Yani kim seviyor beni, kim sevmiyor, kim sahte seviyor. Böyle geliyor, he, nasılsın, nasılsın, orospu çocuğundan uzak dur.
Evet.
Böyle seven, arzulayan insan gelir böyle canı gönülden.
Evet.
Hatta canı gönülden sinirlenerek, sinirlenerek gelir.
Evet.
Böyle gelir, bilmiyorum ben bilirim bir insanın gelişinden onun ne bok olduğunu, beni özlemiş mi, özlememiş mi veya ne için geldiğini kalbim hisseder, bilir.
Ya Allah dahile.
Eniştem için diyorum eşkıyaya benziyor, kimse inanmıyor. Vallahi billahi sanki gençliğinde adam öldürmüş. Öldürmedin değil mi? Korkma, emniyete söylemem.
Evet, sen. Allah'ın safı, salağıydı işte.
Estağfurullah.
Eh, ailesi geçsin, kovsun kendini, traktörden indirsin, ondan sonra çalışsın, biraz para toplasın, yedirsin ailesine.
He.
Bu salak değil mi?
Vallahi abla ne bileyim, o zamanın şartlarına göre belki öyledir.
Şimdi benim aklım o kadar yer vermemişti.
Evet.
Yok demedim. Bir de, bir de inkar ederler, inkar ettiler.
He. Allah'a havale et. Boş ver.
Ama hepsi o rüşenin yüzünden. Çok olsa elimin yediği bizden rüşenin yüzünden.
Yiyeceğine baksın be abla.
Abi. Ha.
Gününe baksın.
Ha.
Boş ver, yiyeceğine baksın.
Ya işte aklımız yoktu. Benim pişman olduğum bir şeyler.
Ben sana ne dedim? Dedim ben sana bir gün böyle geceleyin kalktım dedim Allah'ım. Nedir ben böyle her gece her gece her gece? Niye ben böyle rahatsız oluyorum? Biri dedi ki konuşak mı? Dedim Bismillahirrahmanirrahim. Dedim kim bu ya? Gel lan konuşak dedim lan. Nedir çektiğim be? Karşımda bana benzer aynı Nazım.
Allah Allah.
Kimsin dedim. Dedi ben senin ruhunum. Dedim ışığı yakayım mı? Yok yakma dedi, giderim. Peki. Dedim niye ben dedim her gece uyanıyorum. Her gece. Nazım dedi ben de müzdaribim. Ama dedi bunun sebebi dedi. Sen çocukken dedi abinin yanında çalışıyordun dedi. Bu adam dedi gece saat iki, iki buçuk, üç uyandığı zaman seni tekmenle uyandırırdı dedi. Sen de korka korka dedi kalkar giyinir giderdin dedi.
Bu adam da alışkanlık oldu dedi ve sende dedi bu hastalık dedi oradan geliyor.
Allah Allah.
He. Bir gün dedi sen kalktın dedi, sokağa çıktın, giyindin dedi. Bunu ruhum bana anlatıyor ha.
Allah Allah.
Aynı bana benziyor.
Allah Allah.
Sokağa çıktın dedi, sokakta dedi korka korka gidiyordun. E, mahallenin bekçisi durdurdu seni dedi. İyi hatırlıyorum, bıyıklı bir bekçi. Kimsin lan sen dedi, nereye gidiyorsun? Dedim vallahi bekçi amca, e, abimin dükkanında, abimin ben çırağıyım. Oğlum saat iki dedi.
Allah annemi yok etsin.
Ha?